Bazen olumsuz videolar paylaşıyorum. Sonradan hem kendim üzülüyorum hem de diyorum ki gerek yok diyorum yani. İnsanlar hem boşuna meşgul etmeyeyim kafalarını hem güzel şeyleri paylaşayım ama şimdi bunu paylaşmazsam çatlarım lan. Şimdi Allah vermiş sekiz dönüm on dönüme yakın bir yer ekin var. Bu biçer döverci arkadaşlara dedim ki kardeş biçer misiniz? Biçeriz abi dedi. Babasına söyledim. Babası da biçeriz dedi. Eyvallah dedim. Ama tabii ben ara ara hatırlattım. Nereden baksan elli kere söylemişimdir. elli kere. Geç. Geç haydi geç geç geç. elli kere söylememe rağmen bütün büyük bir alandaki tarlalar biçildi. Ama bizim o iki parça tarla biçilmedi. Aradım. Kardeş, her yeri biçmişsiniz. Bizim ora kalmış. Eğer problem traktörse ben oraya çadır sererim yere. Ekinleri gerekirse ona boşaltırsınız. Sıkıntı değil. Sırtımda taşırım çuvalları. O hiç problem değil. Biçecek misiniz? Biçeceğiz abi. Yarın biçiyoruz. Ya akşam biçiyoruz. Akşam biçemezsek yarın biçiyoruz. Emin misin? Son kararın mı? Abi biçiyoruz, sen merak etme ya. Traktör falan laf mı mesele mi ya? Eyvallah kardeş. Sağ ol o zaman. Yarın ben haber bekliyorum sizden. Oraya gittiğinizde beni ararsın, ben gelirim. Tabii arayan olmadı. Ertesi gün de olmadı. Sonra bana soruyorlar tarla biçilmemiş diye. Hani sanki bilmiyorlar. Hiç kimse bilmiyor tarlanın biçilmediğini. Niye biçilmediğini de bilmiyorlar. Sonra düşünüyorum, diyorum ki Ankara'nın bir köyünde mi yaşıyorsun yoksa Ermenistan'ın bir köyünde mi yaşıyorsun belli değil. Yani bir problemim yok. Bir kötü söz söylememişim. Bir münakaşamız olmamış seninle. Yani nedir kardeş bu ya? Biçmeyecekseniz biçmiyorum deyin oğlum ya. Biçmeyecekseniz biçmiyorum deyin de ben gideyim oranın otunu biçeyim erkenden. Yazık günah değil mi? Bırak ya, benim hani benim zarar etmem falan önemli değil. Bu önemli değil. Ya bu milli servet ya. Ya şu hayvanlara ne kadar uygun bakarsan o kadar iyi. Bir de sen bunu bedava yapmıyorsun ki. Bana iyilik olarak falan yapmıyorsun ki. Sen biçiyorsun, parasını alıyorsun kardeş. Hayır, biçmemekle falan hani nedir, amaç nedir ben anlamadım. Ha beni yıldırmak mı? Beni yıldıramazsınız kardeş. Ben ben öyle normal sıradan bir adam değilim.
Sabrediyorum abi. Ama olacak iş değil. Yazık günah ya. O kadar ekin ya. O kadar tohum ya. Seneye ekilecek tohum. Milli servet ya. Bu vatana ihanetten bunun farkı yok ki ya. Oğlum ben, ben düşmanım olsa, benim bir düşmanım olsa, bana düşmanlık yapsalar ki bana düşmanlık besleyen adamın bile hayvanını ben dağda gördüğüm zaman önüme kadar götürürüm. Yazık günah, hayvanın suçu yok. Dağda bırakmam yani. Bana düşmanlık yapsa bile o adam. O adamın hayvanını göreyim, getiririm abi dağdan. Böyle olur mu ya? Bu nasıl bir insanlık oğlum ya? Bu nedir ya? Sen biçsen ne olur, biçmesen ne olur ya? Önemli değil, dursun orası. Ama bir anlamı olmalı. De-, dersin ki bana böyle böyle kötü davrandın dersin. Bana şunu şunu yaptın dersin. Ama nedir? Sebep nedir? Çok merak ediyorum ya. Sorun yok, problem yok. Peki sebep ne birader? Farukçum arıyorsun, açmıyorsun. Açma da. Biçmeyin de. Biçmeyin kardeşim. Bundan sonra sizle ilgili bir işim olmaz benim. Hani biçer döverlik bir işim olmaz. Ben size sordum başta, biçer misiniz? Biçer. Biçmeyiz deseydiniz. Sözünüzün eri olsaydınız. Biz biçemiyoruz deseydiniz. Biz senin tarlanı biçmeyiz, sana gıcık kaptık deseydiniz. Deseydiniz abi. Niye demiyorsunuz? Niye biçeriz diyorsunuz da ben ekinlerin kurumasını bekliyorum? Ankara'nın bir köyü mü, Ermenistan'ın bir köyü mü belli değil. Belki Ermeniler daha kraldır. Ne biliyorum. Şimdi tarlayı göstereceğim. Ee, görünürse tabii akşam vaktine kadar görünür bilmiyorum ama. Ya komik bir durum ya. Bütün etraftaki her yer biçilmiş. Ama bizim orada duruyor. İnanılır gibi değil. Şimdi buralar, buralar şuradan başlıyor. Komple biçilmiş, biçilmiş, biçilmiş. Aa, buraya gelince biçilmemiş. Niye? Burası bizim tarla. Tabii e, fi tarlası burası. Ama bizim tarla çok önemli olmadığı için, yani kendi ektikleri ekin çok önemli. Ama tabii Gökçe e, tarlası çok önemli olmadığı için hayvanlar mesela rahat rahat girmiş, ezmiş. Yani artık biçilse de bir faydası olmayacak. Ee, burası ve şu küçük yer. Şu küçük yer. Ee, orası ikisi de fi tarlasıydı. Yani otu da çok güzeldi, boyu da çok güzeldi. Ee, ancak arkadaşlar tabii bak hayvanlar da şimdi içinde yayılıyorlar. Yesinler, afiyet bal şeker olsun. Ee, niye? Çünkü önemsiz burası yani. Ne olacak ki? Şunlar daha önemli. Şunlar daha kendilerine Olduğu için çok bu şeyde de oluyor mesela. Ee, senin hayvanın bir dakika veya üç beş dakika bir tarlaya girdiği zaman kıyamet kopabiliyor. Ama onların hayvanları on beş dakika başkasının hayvan, e, tarlasını yediği zaman, ekinini, emeğini yediği zaman hiçbir sıkıntı olmayabiliyor. Çünkü niye? Onların ekini daha değerli, başkasının ekini değersiz. Böyle bir yer. Ee, sonra Gökçe nerelisin diye sorduklarında Küçük Ermenistanlıyım deyince köpürüyorlar. İstediğiniz kadar köpürün. Alayınız köpürsün, hiç önemli değil. Küçük Ermenistan'da yaşıyorum birader ben. İşte böyle harika bir görüntü. Ama hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Kesinlikle ee, ben yapacağımı biliyorum. Bütün kötü komşularıma teşekkür edeceğim. Bütün kötü komşularıma teşekkür edeceğim. Sağ olun diyeceğim. Allah sizden razı olsun diyeceğim. Siz olmasaydınız bu şekle gelemezdim diyeceğim. Teşekkür ediyorum. Bırakın tarlaya girmeyi. Tarlaya girmeden arıyor adamlar. Yani e, mesela hayvanlarım şuradaymış. Şu tepedelermiş. Tarlalar burada. Daha hayvanlar oradayken arıyorlar Gökçe'nin hayvanları tarlada diye. Bir geliyorum ki tarlada hayvan yok. Nerede kardeş? Yukarıdalar abi diyor. Peki yukarıdalarsa niye tarlaya girdiler diye orayı burayı arıyorsun kardeş diyorum. Şey olduğum için değil ha, bu e, sinirli veya agresif olduğum için değil, soluk soluğa kaldığım için böyle telaşlı konuşuyorum. Yoksa hava kararmak üzere, hayvanları çok acayip bir derede buldum. <laughs> Yani bunlar da nerede ıssız yer var oradalar. Bak arkadan da geliyor iki tane küçük hoplaya zıplaya. Hava kararıyor. Götüreceğim eve. O yüzden nefes nefes olduğum için böyle biraz da hararetli şey yaptım. İnsan biraz da yani bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Yani bırakın abi, iyilik değil de köstek olmayın la. Ama olsanız da sıkıntı yok ya. Hiç sıkıntı yok ya. Hiç sıkıntı yok. Bizde Allah var, gam yok. Biz işimizi Allah'a bıraktık. Ha, ben bu konuyla ilgili de gerçekten samimi olarak affediyorum bu arkadaşları. Ama Allah'ın onları nasıl bir deneyime tabi tutacak, tutacağını bilemem. O yüzden kendilerine çok dikkat etmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü Allah bazen çok feci şekilde terbiye edebiliyor insanı. Çünkü e, insan yaptıklarının bedelini bir şekilde ödüyor, ödeyecek. Kendilerine yazık ettiler. Kimse kimseye bir şey yapamaz yani. O yüzden Allah var, gam yok diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Geç yavrum, geç, geç hadi geç. Hava karardı, hava. Haydi.
Hadi geç. Evet. Hadi geç, hadi geç. Geçin hadi, hadi.